Son bir şey daha söyleyeyim. Bu neden tehlikeli bir şeydir? Sözün başında söylemiştim. Türkiye olarak bakın, bu içinde bulunduğumuz süreçte bir paralel tehdit yaşıyoruz. Bu paralel tehditte tabanı kıvamda tutmak için narkozlayan insanlar bunu rüyalarla, keşiflerle, e, kerametlerle yapıyorlar. Dikkat edin. Bir adamı kainat imamı olarak e, tanımışlar. O adamın ağzından çıkan her söz vahiy gibi telakki ediliyor. O adamın Efendimizle görüştüğü söyleniyor, konuşuluyor, buna inanılıyor. Dolayısıyla bu adamın ağzından çıkan her söz vahiy gibi telakki ediliyor ve gereği yapılıyor. Şimdi o cemaate mensup insanlara gitseniz, deseniz ki siz bunu niye yapıyorsunuz? Diyecekler ki keşif. Bu adam Efendimizle gün, her gün istediği zaman görüşebiliyor. Efendimiz'den ilim alıyor, ona soruyor, ona, ona danışmadan hiçbir şey yapmıyor. Hadi buyurun. Siz o adamı veli olarak görmeyebilirsiniz ama onun tabanı onu kutbul aktap olarak görüyor. Bu problemi nasıl çözeceğiz? Bu insanlara yanlış yapıyorsunuz nasıl diyeceğiz? Bu işin objektif bir kriteri olması gerekmiyor mu? Ekber Şah'ı Ekfer Şah yapan neydi? Çevresindeki bir takım insanlar da ona öyle telkinatlarda bulundular ki adamın ayakları yerden kesildi. Ekber Şah'tı, Ekfer Şah oldu. Dolayısıyla dikkat edelim. Çevremizde, yanımızda, yöremizde bulunan insanların bizim hakkımızdaki düşünceleri, telkinatları efendim bizi yönlendirmesin. Biz o insanlara istikamet göstermek durumunda olan, sorumluluğunda olan insanlarız. Takipçi sayımızın milyonları bulması ayaklarımızı yerden kesmesin. Bizi böyle altından kalkılamayacak yüklerin altına sokmasın.